Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Windows 10 Pro 2020 format atma işlemini beraber yapacağız. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle format atacağımız bilgisayar ve 4 GB'lık bir USB yani flash bellek gerek. Eğer bu malzemeleriniz varsa videomuza geçebiliriz. Videonun altında verdiğim linkten öncelikle bir dosya indirmemiz gerek. Linke girdiğimizde böyle bir açıklamayla karşı karşıya kalacaksınız. Aşağı doğru geldiğimizde birinci değil ikinci satırda Windows 10 Pro indir 64 bit. Eğer 32 bit indirmek istiyorsanız da 32 bit indirebilirsiniz ama 64 bit indirmenizi öneririm. Çünkü artık yeni bütün oyunlar, bütün programlar 64 bit bilgisayar destekliyor ve 64 bit 32 bite nazaran daha da hızlı. Buraya basıyoruz ikinci satırdaki 64 bite. Bastıktan sonra bu site geliyor. Buradan indire basıyoruz ve buranın yüklenmesini bekliyoruz. Ve 3.8 GB'lık bir RAR dosyası indirmeye başlıyor. Bu RAR dosyasını ben indirmiştim. O yüzden sizlere direkt ISO dosyasını göstereceğim. Bu RAR dosyası indikten sonra RAR dosyasının içine giriyoruz ve böyle bir üstünde CD logosu olan yani ISO dosyası geliyor. Bu ISO dosyasını RAR'ın içinden masa üstüne sürüklememiz gerekiyor. Masa üstüne sürükledikten sonra USB'ye bu ISO dosyasını yazacağız. Bu ISO dosyasını yazmak için de Rufus diye bir tane programımız var. Onu size göstereceğim. Bunun linki de aşağıda olacak. Rufus sitesine geldiğimiz zaman zaten size aşağıda linki vereceğim. Buradan Rufus 3.11 1.1 MB yazıyor. Buraya basıyoruz ve Rufus inmeye başlıyor. Rufus indikten sonra kurulumunu yapalım. Böyle bir sayfa geliyor ve Google'ı kapatabiliriz. Bu sayfa geldikten sonra yapacağımız işlem buradan flash belleğimizi seçeceğiz. Sizinkinin ismi farklı olabilir. Burada değişik şeyler çıkar. Benim flash belleğim 8 GB'lık bir flash bellek.
Ön yükleme seçimine geldiğimizde de buradan seçe tıklıyoruz ve masa üstüne attığımız ISO dosyamız vardır. RAR'ın içinden çıkardığımız. Bunu masaüstü ve buradan ISO dosyamızı seçiyoruz. Aç'a basıyoruz. Aç'a bastıktan sonra da buraya ISO dosyamız geldi. İmaj seçeneği Windows standart Windows yüklemesi olacak. Disk bölümü düzeninde ise bizi MBR ve GPT seçenekleri karşılıyor. Bu flash belleğimizin hangi disk bölüm düzenine sahip olduğumuzu öğrenmemiz gerekiyor. Bunu öğrenmek için de bilgisayar yönetimi yazıyoruz arama yerine. Bunu siz başka şekilde de arayabilirsiniz. Bilgisayar yönetimi yazdıktan sonra da aygıt yöneticisi bölümüne geliyoruz. Buradan da disk sürücüleri bölümü var. Burada seçeneklerini açıyoruz ve de bizi iki tane seçenek karşıladı. Burada SanDisk, yani benim flash belleğim var. Bu benim flash belleğimin markası ve de burada da bildiğim kadarıyla hard disk diye düşünüyorum ama benim de pek bir bilgim yok. Burada flash belleğimizi seçiyoruz. Burada sizin flash belleğinizin markası Sony olabilir, Toshiba olabilir ya da başka Philips olabilir. Başka flash bellek markaları da olabilir. Buradan flash belleğinizi seçtiğinize emin olmanız gerekiyor. Flash belleğimizi seçtikten sonra sağ tık yapıyoruz ve de özellikler diyoruz. Burada bizi 6 tane satır karşıladı. Genel, ilkeler, birimler, sürücü, ayrıntılar ve olaylar satırları var. Buradan birimlere geliyoruz ve de doldur seçeneğine basıyoruz. Ve de bölümleme stiline baktığımızda buranın MBR olduğunu görüyoruz. Yani benim flash belleğim MBR destekliyor. Yani MBR bir bölümleme stili var. Ama sizinkisi GPT de çıkabilir ya da başka bilmiyorum, başka yok diye biliyorum ama ya MBR ya da GPT çıkar. Benimkisi MBR çıktı. Ve de şimdi devam edelim. Disk bölüm düzeni benim flash belleğim MBR olduğu için MBR'yi seçtim. Hedef sistem bölümünde ise BIOS parantez içinde ya da UEFI CSM bölümü var. Onu seçtim. Eğer sizinkisi GPT ise hedef sistemde UEFI CSM yok şeyini seçiyorsunuz. Zaten bir tek o seçenek var.
Benimkisi MBR olduğu için MBR'yi seçtim. Yeni birim etiketi bu flash belleğinizin ismi. Bunu değiştirmenize gerek yok. Dosya sistemi NTFS olarak geliyor. Bunu değiştiremiyoruz. Ayırma birimi boyutu da varsayılan olarak 4096 MB, yani 4 GB'lık bir varsayılan ayırma birimi boyutu var. Bunu değiştirmemize gerek yok. Ve de buradaki bütün işlemlerimiz tamam. Ve de buradan başlata bastığımız zaman böyle bir uyarı geliyor. Bu uyarıda anlatılmak istenen flash belleğinizdeki bütün her şey silinecek diyor. Yani eğer fotoğrafınız, videonuz, dosyanız varsa bunları ya telefonunuza ya da ayrı bir hard diskinize, flash belleğinize, laptopunuza atmanız gerek. Yoksa bütün içindeki her şey silinecek. Buradaki uyarıya tamam diyoruz ve de flash belleğimize Windows 10 Pro yazılımı yazılmaya başladı. Burası bilgisayarınızın hızına göre çok hızlı da bitebilir, uzun da bitebilir. Buranın dolmasını bekliyoruz. Ben de bekleyeceğim. Kaydı durduruyorum burada. Tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yüklememiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi yeşil bir biçimde kutu doldu ve üstünde hazır yazısını görüyoruz. Burada kapata basıyoruz ve de flash belleğimizle işimiz bitiyor şu anlık. Ve de şu anda yapacağımız işlemde bilgisayarımızı yeniden başlatmak olacak. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda, yani bilgisayar kapandığında ve yeniden başlama sürecinde durmadan delete tuşuna basmamız gerekecek. Durmadan delete tuşuna elimizi basıp çekmemiz ve basıp çekmemiz lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra da böyle değişik bir ekran gelecek. Yani sistemin asıl kısmına geleceğiz. Buranın ismi BIOS menüsüdür. Burada bir sürü satır olacak. Bu satırlardan boot yazan satıra gelmemiz gerek. Tekrar üstünden geçeyim. Rufus'ta işlemimiz bitti. Flash belleğimizi yazmamız tamamlandı. Oradaki ekranı kapattık. Bilgisayarımızı yeniden başlattık. Yeniden başlatma sürecinde sürekli delete tuşuna basıyoruz. Zaten bilgisayarınızın markası neyse o markanın yazısı geldiğinde, mesela benimkisi Casper. Casper yazısı geldiğinde sağ altta delete BIOS falan yazıyor. Sizde de öyle şeyler yazar. Ama siz delete tuşuna sürekli basın. Sürekli bastıktan sonra da şu ekran karşınıza gelecek. Burada bir sürü satır isimleri göreceksiniz. Ama siz Ok tuşlarıyla boot menüsüne geleceksiniz. Burada bir sürü satır olacak ve boot menüsüne geleceksiniz. Oradan sonra da 3 tane seçenek çıkacak burada. Burada birinci seçeneğin üstüne geldiğimizde Enter tuşuna basacağız ve bir sürü seçenek göreceğiz. Orada USB'nizi seçmeniz gerekiyor. USB'nizi 1ST boot device yazıyor. Oraya geldiğimizde birincisini USB yapmamız gerekiyor. İkincisinin üstüne geliyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Orayı da Enable yapmamız gerekiyor. Ya da yapmasak da olur ama yaparsanız daha da iyi olur. İsterseniz sadece birincisini USB yapın, bırakın ve de F10 tuşuna basın. F10 tuşuna bastıktan sonra belki otomatik çıkabilir. Eğer çıkmazsa F10 tuşuna bastıktan sonra ESC'ye basın. Eğer F10 tuşuna bastıktan sonra otomatik de çıkarsa hemen oradan zaten format atma ekranına geçeceğiz. Şu an burada yine kaydı durduruyorum ve de format atma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim işlemleri yaptıktan sonra, yani o BIOS ekranındaki dediğim işlemleri yaptıktan sonra, kaydedip çıktıktan sonra bilgisayarınız yeniden başlıyor gibi olacak ve başladıktan sonra da direkt bu ekran gelecek. Ben bilgisayarımı format atmadığım için görsellerden gösteriyorum. Bu ekran geldiğinde zaten yüklenecektir. Türkçe, saat ve para birimi Türkçe, Türkiye. Klavyede eğer F klavye kullanıyorsanız F'i seçebilirsiniz. Türkçe Q klavye kullanıyorsanız da aynı bu şekilde kalabilir. Bunlar zaten hemen geliyor. Bundan sonra ileri tuşuna basıyoruz. Ben de görsellerden gösteriyorum size ve de bu şimdi yükle ekranı geliyor. Direkt şimdi yükleye basıyoruz ve de burada yükselt, Windows'u yükle, dosyaları, ayarları, uygulamaları koru. Bir de altta özel yalnızca Windows yükle var. Buradaki yapacağımız işlem özel yalnızca Windows yükle. Yani bilgisayardaki bütün her şey gitsin, Windows yüklensin. Yani bir format atılsın demek istiyoruz burada. Eğer yukarıdakini yaparsanız bilgisayarınız otomatik olarak başlayacak. Yani hiçbir şey değişmeyecek. Özel yalnızca Windows yükle derseniz her şeyiniz silinecek. Bilgisayarınız tertemiz, aynı sıfır aldığınız gibi, aynı bilgisayarınızın ilk günkü hali gibi başlamış olacak. Özel yalnızca Windows yükleyi seçiyoruz ve de Bu ekran geliyor. Sizde burada 4-5 tane olabilir. Hepsinin üstüne bir kez basın. Buradan sile basın. Hepsine bir kez basın, sile basın. Bazıları silinmeyecektir. Mesela burası silinmemiş ben format atarken. Çünkü burası sistemin yeri. Sonra silinmeyen yer geldiğinde yeni diyoruz ve de yeni bir yer açıyoruz. Buradaki mantık şudur. Yani buranın anlamı şudur. Burada ne kadar çok şey açarsanız, yani bir tane şey açarsanız sadece bir tane yerel diskin üstüne kurulur. Mesela hard diskiniz 1 TB ise isterseniz ikiye bölebilirsiniz. 500 GB bir yere, 500 GB bir yere yapabilirsiniz. İsterseniz sadece bir tane yerel diskin üstüne de kurabilirsiniz. Ben size bir tane yapmanızı öneriyorum. Çünkü çok fazla olursa yaptığınız işlemler biraz daha yavaş olabilir. Çünkü hard diski içinde ikiye bölmüş oluyorsunuz. Ama eğer böyle yaparsanız hard diskiniz tam tam bir şekilde Windows'unuzda oluyor. Bence bir tane yapın. Buraya tekrar geldiğimiz zaman burası sistemin yeri, kendine 60 GB ayırıyor. Ve de yeniye basıyoruz. Orayı seçiyoruz ve de ileri diyoruz. Eğer siz kendinize dediğim gibi iki tane yapmak istiyorsanız, mesela 1 terabaytlık bir hard diskiniz varsa 500 500 2'ye bölmek istiyorsanız buraya iki tane açacaksınız. Eğer mesela 500 GB'ınız varsa yine ikiye bölmek istiyorsanız yine iki tane açacaksınız. Ama eğer benim dediğim gibi, benim Windows'umda olduğu gibi bir tane hard diske kurmak istiyorsanız yeni diyeceksiniz. Burada bir tane olacak. Yani bundan ayrı bir tane daha olacak. Bu zaten sistemin 60 GB'lıydı. Kendinize bir tane daha açacaksınız. Onda da aynı bende olduğu gibi bütün dosyalarınız falan buraya gelecek. Buradan sonra da Windows yükleniyor ekranı gelecek. Buradaki bütün her şeyi bekleyeceksiniz. Burası sisteminizin hızına göre değişir. Çok yavaş da olabilir. Çok hızlı da bitebilir. Bu sisteminizin yazma hızına bağlı. Burası tamamlandıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu? Buradan istediğimiz ülkeyi seçiyoruz ve de evet diyoruz.
Bu ekrandan sonra da yine böyle ufak tefek küçük, yani bütün herkesin cevaplayabileceği kolay sorular gelecek. Aynı 01 telefon aldığımızda gelen ileri geri falan vesaire. Aynı o şekilde buraları da geçeceğiz ve de zaten çok kolay bir şekilde bu Windows ekranına gelmiş olacağız. Windows 10 ekranına geldikten sonra zaten her şeyimiz sıfır, tertemiz, virüssüz, güzel bir Windows bizi karşılayacak. Eskisinden çok daha hızlı bir Windows karşılayacak bizi. Benim size önerim, istediğiniz yani driverlarınızı kurmanız gerekecek. Başka istediğiniz programları kurmanız gerekecek. Bence bunları Google Chrome ile yapın. Google Chrome sade, güzel ve kolay bir tarayıcı. Google Chrome'u indirmek için arama yerinden Microsoft Edge yazın ve Microsoft Edge'e girdikten sonra da zaten buradan Google Chrome indir yazdığınız zaman Google Chrome'u indirip kurabilirsiniz. Oradan sonra da istediğiniz driverlar, programlar, ekran kartınızın driver'ı yani yazılımını, bütün hepsini indirin. Güncel, bütün her şeyinizi güncelleyin. Dosyalarınızı aktarın. Bugün sizlerle Windows 10 Pro 2020 kurulumunu yaptık. Bilgisayarımıza formatı attık. Bilgisayarımız temizlendi. Başka bir videomuz daha olacak. Bu da Windows 10 etkinleştirme olacak. Bunu bu videoda gösteremiyorum. Çünkü süremiz bayağı uzun bir video oldu. Diğer videomuzda da Windows 10 etkinleştirme, herhangi bir sürümünü, bizim yüklediğimiz Pro sürümüydü, en iyi sürümüydü. Oyunlar için ya da yazılımlar, programlar için en iyi sürümünü biz yükledik. Yine aklınıza takılan soru vesaire ya da çekmemi istediğiniz başka sorunlar, programlar, oyunlar vesaire istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videomda Windows 10 etkinleştirmeyi göstereceğiz. Windows 10 Office etkinleştirmeyi göstereceğiz ya da herhangi bir Windows'u etkinleştirmeyi göstereceğiz. Bugünlük videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.